Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle ve chatimizle beraber yeni bir serüvene, yeni bir oyuna başlıyoruz. Stranded Deep. Ee, oyunun genel teması adada uçağımız düşüyor ve adada kalıyoruz. Buradan yaşamımızı sürdürmeye ve kurtulmaya çalışıyoruz. Bakalım bizi ne gibi maceralar bekliyor. Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım başlayalım. Çok güzel ve keyifli bir oyundur. Adada kalıyoruz. Yeni inşaatlar, tekneler, evler, hikayeli ve gelişmiş bir oyun. Bayağı hoşuma gidiyor. Umarım sizler de seversiniz. Uçağımız düşüyor. Atladı. Haydi bakalım. İlk yardım botuna gidelim. Gittik ama patladı. Öncelikle hedefimiz güzel, büyük ve sağlam bir ada bulmak olmalı. Çok fazla ağaç elde edebileceğimiz. Birinci gün. Hadi bakalım. Köpek balığı falan da var ha. Şu adayla bir giriş yapalım bakalım ne var burada. Buradaki işimize yarayabilecek malzemeleri toplar. Ardından başka bir adaya geçeriz. Teknemizi de böyle alalım da Taş. Topla abi. Bizim öncelikle kendimize bir ekipman yapmamız gerekiyor. Bıçak, balta vesaire. Onları bulalım. Bunlar için neler gerekli? Bıçak için bir tane ip, bir tane odun ve bir tane taş bıçak gerekli. Taş bıçağı yaparız. Hemen böyle. Şu arkadaşları topladıkça bu da bize ip veriyor. Odunumuzu da bulduk. Güzel. Ama burada da bir sürü ip malzemesi var. Şimdi ipimizi de yaptığımıza göre artık elimizde büyük bir bıçak var. Bizim bir de balta yapmamız gerekli. Yine bir tane ip, iki tane taş bıçak ve bir tane de odun gerekli. Odunumuz var. Taş bıçağı da hemen yaparız. Taş bıçağımız da var. Şimdi ip için gerekli ekipmanı bulmamız gerekiyor. Yukka ağacı, evet. Bu yukka ağacından ip için gerekli, e, yaprak, dal, bunları toplayabiliyoruz. Evet, artık baltamız da var. Ama bu ada gerçekten ufak bir ada. Buradan toplayacağımız ekipmanlarımızı toplayalım. Sonra güzel bir adaya geçelim. Gündüz vaktiyken de denizdeki toplayabileceğimiz lootları toplayacağız. O burada bayağı ip malzemesi varmış. Güzel.
Ben bir denize girmek istiyorum. Etrafta neler var? Eğer, e, öncelikle bir sandık, daha çok eşya taşıyabilecek sandık tarzı olaylar var burada. Onları bulabilirsek, ama bunları basarsak bunlar zehirliyor bizi. O yüzden adımımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki tekne kalıntılarında içinde hem ekipman olan hem de işimize yarayabilecek, çantamızı genişlettirebilecek sandıklar var. Bunları toplayıp bizim için yararlı olabilecek, e, yeni malzemeler üretebiliyoruz. Burada da güzel sandık var. O deri var. Bu deri parçasıyla büyük balta yapabiliyoruz. Konteynerlerin içinde de bir şeyler var ama bunları düzenlemeliyiz. Şimdi bu bantları bunun içine koyalım. Bunun çok fazla işe yaradığını düşünmüyorum. Güzel. Burada da bir tane daha kutu bulduk. Bunlar hayat kurtarır. Konserve yiyecek. Konserve yiyecek de önemli bir madde için. Teşekkürler, hoş geldin. Biz de yeni bir seriye başladık. Stranded Deep. Kalmaya çalışıyoruz. Teknenin içinde neler var?
Bu ipi alamıyoruz. Onun için neyi bırakabiliriz? Hiçbir şey bırakamayız. Bunların birinin içinde evet el feneri vardı. Onu oraya koyabiliriz. Hızlı açılmıyor. Geminin alt kısmı da kapalı. O zaman şimdi adamıza gidelim. Adamızdan önce şuradaki ufak tekneye de gitsek mi acaba, yoksa bu kadar çok el fenerimiz oldu ya. Kapat kapıyı. O yukarıda bir kutu daha var. Şimdi bütün topladıklarımızı burada güzelce düzene koyup yeni bir adaya geçebiliriz. Bizim bak gemimiz neredeydi? Diğer tarafta. Burada. Bu yapraklar bizim için bayağı önemli olacak. En azından şu ilk başta. Çünkü ip yapmamız gerekecek. Gitmeye gerek yok. Baltamızı da alalım. Tekrardan adada ne bulabiliyorsak toplamaya devam edelim. Bu da gereksiz bir şey, bunu da atabiliriz.
Düzenli olabilmek bence bu oyundaki en önemli olay. Gereksiz ve işimize yaramayan her şeyi atacağız. Ama burada bir sandık daha bulduk. Çok güzel. İçinde de ip var. Bize de yarar. Bol bol metal parçası da bulmuş bulunuyoruz. Pipi meyvesi var. Pipi bitkisi daha doğrusu. Onu bulmamız da bizim için önemli. Çünkü, e, zehirlendiğimiz zamanlarda bizi kurtaracak, böyle antioksidan sağlayacak bir ürün. Evet evet. Bundan bulmamız gerekiyor. Şöyle şu bitki birikintilerinin içinde olabiliyor. Güzel, bu adayı şimdilik birazcık toparladık gibi. Havada çok kararmadan diğer adaya geçmemiz de gerekiyor. O yüzden şu anda şu düzenimizi kuralım. Bunların hepsini boşaltalım. Çok fazla el feneri bulduk. Bu zaten benim tercih ettiğim bir el feneri de değil. Çok işimize yarayacağını da düşünmüyorum. Onların bir kısmını burada bırakırız. Belki işimize yarayacak olursa daha sonraki zamanlarda. Öncelikle, e, bu metal plakaları toplayalım. Hepsini tek bir sandıkta birleştirelim. Dört tane bundan var zaten. Güzel, sandığın alım kapasitesi de o. Bu tahtaları ve kumaşları da bir sandık yaparsak tamam, bu sandık oldu. Taşları, ipleri bir sandığa koyabiliriz.
sekiz tane ondan. Ama bu sandığımızda da olmuş bulunuyor. Bunun içine bir tane daha şöyle diğer bulduğumuz kumaşı koyabiliriz. El fenerinden iki tane, banttan iki tane, el feneri, bant ve motor parçasını koyabiliriz. Bu tamam. Ya da bir motor parçası. Güzel. Düzenli olmak her zaman bu açıdan işimize yarıyor. Ee, bir gelişmiş balta modeli daha var. Acaba onu yapmak için bize ne gerekli? Bir tane taş bıçak gerekli. Umarım şu yerden bir taş bulabiliriz. Odun parçası. Oo, yengeç. Hava karardı artık. Hava karardığı için de yayındayım. Bugünü atlatamadık ama umarım taş bıçak. İki tane mi istiyordu acaba taş? Böyle bir işe yarıyor ama elimizde olması gerekiyor. Benim tercihim bu elde tutulmayan, e, bir modeli var. Bunun için level iki olmamız gerekiyormuş. Neyse bekleriz. En azından malzememiz hazır. Level iki olana kadar. Bari burada da sabaha kadar birazcık odun kıralım. Kendimizi o açıdan geliştirmiş oluruz. Hem de malzeme toplamış oluruz. İkinci seviye balta olması bizim için, e, daha hızlı odun kesmeye yardımcı oluyor.
Aslında bunları böyle de alabiliriz ya taşırken. Olmazsa biz bir de hemen şurada çadır kuralım. Uyuyalım, uyanalım. Sabah daha hızlı olmuş olsun. Ve yeni yerleşim yerimizde rahatça kurabilelim. Bize çadır için ne istiyor bizden? Bir tane ip. Hemen ip yapalım bir tane. Çadırımızı da kuralım. Güzelce uykumuza böyle ay ışığı manzarasında hem oyunu kaydetmiş olalım hem de güzel bir uyku çekelim ve sabah erkenden olsun. Güzel. Şimdi şu dolular, boş olanların içine de birazcık ekipmanlarımızı dolduralım. Oo, aleykümselam Markarois. Ne yapıyorsun? Biz de yeni bir oyuna başladık. Buralarda ya uğrar o birazdan. R P'ye başladık. Kendini ona salmış olabilir. Yeni bir sunucuya girdik. Aleykümselam. Ya YouTube için hiç oyunum kalmadı elimde de bir iki bölüm şunu çekeyim. Ondan sonra geçeceğim R P'ye. Uzay Yıldıray. Uzi karakteriyle tanıştırayım bir sizi. Oh, bunu nereye attık ya? Hmm, üstümüz yine fazla dolu. Taş bıçağı atabiliriz. Aslında şu teknemizde de yer olabilir. Evet. Bu yiyecekten var. Bu yiyeceği ona koyarız. Taş bıçağı atalım çünkü taşımız var yeterince. Bunların içine ben evet el feneri de koydum. Hadi bunu da koyayım. Gönlümüz kalmasın. Bıçağımızı elimize alalım güzelce.
Tamam, şimdi yeni adaya gidip ilk yerleşim yerimizi yapmaya hazırlanalım. Karaya oturmuşuz. Teknemizi bir çekelim. Şu karşıda şey var gibi bak. Tekne kalıntıları, batıklar var. O batıklardan güzel şeyler elde edebiliriz diye düşünüyorum. Yok kral, senden alakası olur mu ya? Twitch'in bok yemesi o. Ayıp ediyorum. F beş spam. Sayar sayar, ben görüyorum buradan. Merak etme. Bu adada kalma oyunu. Uçağımız düştü. Uçağımız patladı. Biz de Pasifik Okyanusu'nda adanın ortasında kaldık. Uçaktan da bir tane böyle ilk yardım botu bulduk. Onunla adadan adaya gidiyoruz. Kendimize kalacak bir ada bulmaya çalışıyorum şu anda. O ilk gittiğim adadan toplayabileceğim her şeyi topladım. Şimdi bu adaya da yerleşeceğiz. Burada birazcık daha büyük, biraz daha fazla ağaç var. Yerleştikten sonra da evimizi kuracağız, iskelemizi kuracağız. Ondan sonra teknemizi yapacağız, botumuzu yapacağız. Eğer yapabilirsek helikopter yapacağız. Böylece yaşamaya devam etmeye çalışacağız. Oo, burada yabani hayvanlar da var. Burada çekelim de kaybolup gitmesin. Elimdeki fazlalıkları şuraya bir bırakayım. Bu ada güzelmiş de bak ha, buraya yerleşilir, hem düzlük. Aleyküm selam. Şubat Kaporta, hoş geldin.
Birazcık mızrak yapalım şurada. Yoksa bizi yerler. Bak bak nasıl bakıyor enkebit. Benim sesim mi az, oyunun sesi mi? Oyunun pek sesi yok zaten ama birazcık arttırabilirim. Gel lan buraya. Bunlar benim yiyeceklerim olacak. Aa bak orada da var bir tane bakıyor. Ama önce bizim oyunda pek çok ses yok yani, ondan dolayı. Benim şimdi ilk önce bir bu adaya yerleşmek için çadırımı kurmam gerekiyor. Çadır için bize ne gerekliydi? Bir tane ip, üç tane de odun parçası. Bir odun parçası. Şuradan hemen odun parçamızı bir daha alalım. İki. Ya yılan mılan sokmadan hemen. Dur, şunun bölümünü bir kaydedeyim, sen o zaman gör. Şu kaydımızı da yapalım. Saklamamızı güzelce yaptığımıza göre. Evet sevgili YouTube, şu anda yerleşeceğimiz ve yaşayacağımız adaya geldik. İlk evimizi kurduk. Bakalım ikinci bölümde bizleri neler bekleyecek. Adadaki vahşi hayvanlardan kurtulmamız gerekecek. Yılan, yaban domuzu ve büyük yengeç karşımızda duruyor. Onlardan kurtulacağız. Yeni maceralara sizlerle beraber atılmaya devam edeceğiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.